Merhaba arkadaşlar. Öykü ablanın dediği gibi bugün Elif Ada'yı yani kardeşimi tanıtacağım. Burada duruyor kendisi. Çok tatlıdır kendisi. Arkadaşlar Elif Ada'nın da bir kanal açacağız. Ona da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi biz annemle makyaj videosu yaptık. Onu da aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün bir de kardeşimle video izleyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz koronavirüs var. O yüzden
Evde kalıyoruz.
evde bir sürü aktivite yapacağımız şeyler var.
Aktivite değil.
Aktivite yapacağımız bir sürü şeyler var. Lütfen siz de evinizde kalın ve
Sağlıklı kalın.
sağlıklı kalın evinizde. Çünkü koronavirüs var.
Evet.
Okullar da kapanıyor.
Evet, rahatlatıcı video yazıyorum.
Evet. Abi.
Efendim kardeşim.
Şu bizim kapımız aynı mı? Bak.
Ya. Evet arkadaşlar. Rahatlatıcı video yazıyorum. Elif Ada konuş.
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben evde bir sürü aktivite var. Ben ödevlerimi boyama yapıyorum bazen.
Evet, siz de ödevlerinizi aksatmayın arkadaşlar.
Evet.
Online derslere de lütfen girin.
Öğretmenlerim. Evet.
Arkadaşlar yarın yapacağım oyun videosu ve kendimle ilgili bilinmeyen şeyleri söyleyeceğim videomu da lütfen izleyin.
Arkadaşlar bir de aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet. Açtım rahatlatıcı videomuzu. Oha, yaylanarak gidiyor adam.
Hem de düşmüyor bir de.
Evet. Bir de dalgasız da. Dalgasız denizde. Daha doğrusu göl. Ha, düştü.
Düştü. Yüzüyor şu an.
Aa.
Aa.
Adam ne yapmış? Oha.
Gerçekten beni rahatlatıcı arkadaşlar.
Ay ki.
Ay benim
Bir güzel oldu ki.
için
Evet, alıyor. Götürüyor bütün boyaları. Götür.
yeter.
Oy ne güzel tablo oldu öyle ya.
Keşke bizim de olsaydı.
Hı hı. Oo, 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 oo.
Oo, oo.
Kesin katman katman gidecek. Sonra pembe olacak, sonra mavi olacak kesin. Geçti. <laughs> Ay.
Oh. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar uykum geldi. Videoda uykumu getiriyorlar ya.
Resmen benim de uykum geldi. Oha. Ay.
Oy nasıl da götürüyor amca. <laughs>
Bıyığım çıkmış. <laughs>
Hiç de bile.
Bak.
Hiç de bile. Bıyığım çıkmamış. Bende de var onlar. Ne yapacak? O.
Oh.
Adam neden boyuyor?
Neden?
Neden boyuyorsun ya? Neden? Neden? Ya neden ya? Güzelim ayakkabıyı mahvetti ya. Hele mora neden boyuyorsun? Zorunda mısın arkadaşım ya?
Belki yok kuşağı yap.
Saydın.
Ben şunu katman katman galiba.
Ne yapıyor?
Katman katman yapıyor.
Oy. Yok katman değil bu sefer. Kesin mavi. Hepsi her yer mavi.
Ay resmen uykumu getirdi ya. Pembe katman.
Oh, heh, katman katman. O dediğim videodaki gerçek mi? Aa, vallahi öyle. Oo, ay.
Ay resmen uykumu getirdi ya.
Benim de geldi. Uykum.
Benim.
Oh.
Oy ne güzel ya.
Ya.
Ne güzel ya.
Keşke biz de yapabilseydik.
Ne güzel ya.
Ay uykumu getirdi resmen.
Oo, kelebek bıçağı. Kelebek. Ne kadar da yapıyor.
Resmen uykumu getirdi ya.
Oo. O o o o o.
O o o o. Bak abi.
<laughs> Oy, kelebek.
Bir kelebek.
Bundan sonra nasıl bir resim yapacağım? Cimcime.
Cimcime.
Joker yapmış, Joker. Mercimek, cimcime. <laughs>
Mercimek cimcime.
Dumduma.
Ay resmen uykumu getirdi benim ya.
Ben olsam bu eseri dolabıma asardım. Gerçekten.
Ben. Arkadaşlar lütfen yapın, beni bu ağlattı şu an.
Aa, aa, aa.
Ya, uykumu getirdi ya. Bu reklam.
Bu ne ya? Geç atla.
Aa, bu reklam ya.
He.
En güzel yeri bu ya. Nasıl kaçırırız abi?
Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Güzelim, güzelim ayakkabıyı istedim. Ay, ah saçım. Of ya. Çok güzel oluyor. Değil mi? Oo. Ay.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik.
Lütfen aşağıdan kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve
Görüşürüz.